Evet, iyi akşamlar arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Dikdörtgenle ilgili sorular çözüyorduk. Önce bir kısa bilgi notu verelim. Ardından soruları çözmeye devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle bir bilgi notu paylaşılmış. B D köşegense, B D'miz köşegense bakın şöyle A E'nin F C'ye eşit olduğunu söylemiş. Nedeni şudur arkadaşlar. Çünkü bakın ikisi de eş üçgenler olarak meydana geliyor. Baktıkları kenarlar ve açıları eşit. Dolayısıyla A E dikmesi D C'ye de eşit diye söylüyoruz. Bunu en çok nerede kullanacağız? Arkadaşlar ilk olarak bunu en çok biz alan sorularında kullanacağız. Hani bir yerdeki alanı verdiğinde mesela bunun yerine bunu taşıyacağız. Soldakini soruyorsa ya da tam tersini yapacağız. En çok burada kullanacağız diye söylüyoruz. Soruları çözdükçe mantığını anlayacaksınız. Bu şekilde ilerleyelim. Ee, evet. Şöyle bir sorumuz gelmiş. Bakın az önce bahsettiğimiz özelliğe dayalı olarak arkadaşlar buna istinaden şöyle bir bakıyoruz. Şeklimiz dikdörtgen, üçe on iki vermiş ve alan B E C'yi sormuş. Önce Öklit'i görelim ve şuradaki yüksekliği bulalım arkadaşlar. D A C üçgeninin yüksekliği h kare eşittir üç çarpı on ikiden, öyle değil mi? Bakın h kare P K'ydı. Buradan h kare otuz altı, yani h'ı kaç olarak bulduk? altı. Yalnız üçgenin yüksekliği bakın burası, öyle değil mi? Az önce de söylediğimiz gibi aynı üçgenin ikisinin de yüksekliği birbirine eşittir. Orası altı ise arkadaşlar burası da altıdır diyoruz. Dolayısıyla soru artık bizim için bitti. Alanı nasıl bulurduk? Tabanı on iki. Yüksekliği buraya taşıdık. Dediğimiz gibi özellikten dolayı, yani eş üçgen olmasından dolayı cevabı da otuz altı olarak elde ettiğimizi söylüyoruz dedik. Devam edelim arkadaşlar. Yine bunun bu özelliği içeren güzel bir soru. Hemen bakıyoruz. Şimdi şöyle demiş arkadaşlar. A B C D bir dikdörtgen, verilen uzunlukları şekilde göstermiş. X'i sormuş bize. Çok güzel. Şimdi şuna dikkat edersek D F dik değil, E B dik. Bunu arkadaşlar burada da ifade edebiliriz. Sonuçta burası da kaçtır? Burası da arkadaşlar e, şimdi bulacağız. Öklit'ten bulalım hemen. dokuz kere dört otuz altıdan burasını h kare P K'dan altı olarak bulduk. Hemen aynısını taşıyalım. Neden? Çünkü bu uzunluklar yukarıda bahsettiğimiz özellik gereğince birbirine eşitti. Arkadaşlar ikinci olarak bakın burası dört ise şurası da dörttür. Yani buraya kaç kalır? iki. Buraya kaç kalır? beş.
X'i soruyorsa hemen x'in olduğu yeri tarayalım ve burada ne uygulayacağımızı söylüyoruz. Pisagor değil mi arkadaşlar? X'in karesi eşittir altının karesi artı ikinin karesi yazıyorum. Buradan da x kare kırk olarak geliyor. X de her iki tarafın karekökünü aldığımızda kök kırk oluyor. Peki kök kırk arkadaşlar dışarıya kendini nasıl çıkartır? iki kök on olarak çıkartır diye söylemiş olduk diyoruz. Evet, yeni bir özellik arkadaşlar. Hemen bakalım, buna göre konuşalım. Bakın özellik bize şunu diyor. P iç bölgede herhangi bir noktaysa, evet şu P'ye bakın, iç bölgede herhangi bir noktaysa aynı hat üzerindekilerin kareleri toplamı birbirine eşittir demiş. P A'nın karesi artı P C'nin karesi P B'nin karesi artı P D'nin karesine eşittir diyor. Bakın lastik gibi alsak, dışarıya bunu alsak arkadaşlar, iç nokta değil de dışarıya doğru arkadaşlar bunu alsak, bakın P noktası olsa mantığı yine aynı. Şöyle bu çizdiğim hattın kareleri toplamı, diğerini farklı renkte gösterelim o zaman. Şu arkadaşlar, bir dakika pardon, şöyle geri geliyorum arkadaşlar, şöyle geri geliyorum. Bakın şöyle gösterelim. A P'ye ne oldu? P C oldu. A P'nin karesi P C'nin karesi. Az önce dalgınlıkla yanlış ifade ettik. Sonrasında kırmızıyla gösterdiklerimin kareleri toplamına eşit. Maviler kareleri toplamı, kırmızılar kareleri toplamı. Anladınız bence. Hemen arkadaşlar ne yapalım? Hemen sorumuzla yola devam edelim. Çok güzel. Şimdi bakın P yine iç bölgede herhangi bir nokta olarak verilmiş arkadaşlar. İyi, güzel. İlk olarak şuradaki dik üçgene bakarsak on yedi on beş ise buraya kaç kalacaktır? sekiz. Az önce verdiğimiz kuralı uygulayalım. Ne diyordu kural bize? sekizin karesi artı x'in karesi. Bakın aynı hat üzerinden gidiyoruz. sekizin karesi x'in karesi. Sonra iki kök ikinin karesi artı ne demişiz arkadaşlar? on beşin karesi demişiz. Yine aynı hat üzerinden gidiyoruz. Baktık iki yüz yirmi beş sekiz daha iki yüz otuz üç. iki yüz otuz üçten altmış dört çıkarsa arkadaşlar yüz altmış dokuz buluruz değil mi? Bu da hangi sayının karesidir? on üçün karesidir diye söylemiş olduk diyoruz. Evet, son bir sorumuzla dersimizi tamamlayalım o zaman. Bakın bu sefer o P diye bahsettiğimiz noktayı E olarak ve dışarıda vermiş. Mantık değişiyor muydu? Hayır.
Şöyle gösterecek olursak A E'nin karesi artı E C'nin karesi diyecektik. Hemen yazalım. altının karesi artı sekizin karesi eşittir. Öbürünü farklı renk gösterelim. X kare artı E B'nin karesi diyoruz. E B kaçtır? iki kök yirmi bir. Bunun da karesini alarak böyle ifade ediyoruz. Baktığımızda otuz altı, altmış dört daha yüz. Burası seksen dört. Karşıya atarsak on altı. Demek ki karesi on altı olan sayının kendisini kaç olarak söylemişiz? dört olarak söylemiş olduk diyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.